Çok sahte bir <laughs> kalkış oldu yani. Hiç belli olmadı gerçekten. Kamerayı kalkıp sonra tekrar yatağa girdiğim. <laughs> Günaydın, hepinize merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Şu an sessiz konuşuyorum. Nedeni var. Saat bayağı erken. Yolculuk bile yani sabahın körü yani. Kargalarla kahvaltısını etmeden ben uyandım. Çünkü bugün İtalya'ya gideceğim. Evet. Şimdi ben kalktım önceden. Ama daha elimi yüzümü hiçbir şey yapamadım. Direkt kameraya aldım yani. Bu arada bunlar da hep burada duruyor. Şunları bir götüreyim ya. Mutfağa. Hı, tamam. Neyse. Evet. Ay sizi unuttum ya. Hı, evet. Şöyle gerçekten aşırı heyecanlıyım. Ya aslında dün aşırı heyecanlıyım ama şimdi o kadar bir heyecan kalmadı açıkçası. Hani dün ne olacak, uçak düşer mi Allah korusun, her şey kötüsü iyisi her şey aklıma geldi. Ama yani <laughs> Bismillah deyip çıkacağız yola. Neyse çiçeklerim. Gerçekten heyecanlıyım. Bu arada ben çantalarımı falan hazırladım. Kamerayı buraya koyayım. Yüzümü yıkayayım şöyle. Sesim yani sabahın köründe anca bu kadar çıkabiliyor. Başka yani apartmanda oturuyorum. Apartmanda oturuyorum biliyorsunuz, başka kişileri de rahatsız etmek istemiyorum. İnsanları yani. O yüzden sessiz konuşuyorum. Ben hiç böyle görmemiştiniz. <laughs> Neyse ben dişimi fırçalıyorum şu an. Saati göstereceğim birazdan. Ay şu hala uykum. Bu arada şimdi dişimi fırçalayayım. Hı, tamam. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Size de oluyor mu ya erken kalkacağınız zaman geç yatmak? Yani saat 2'de yattım. Ya gerçekten o yüzden kafam Leyla yani. Ne dediğimi bilmiyorum şu an videoda. Umarım <laughs> güzel oluyordur. Ya, İtalya'da editleyeceğim. Bu arada evet, siz bu videoyu izlediğinizde ben muhtemelen İtalya'da neler yapıyorum. Yani otel turunu falan çekmiş olacağım. Bir sürü şey olacak yani. Makyaj yapacağım burada İtalya'da. O yüzden makyaj malzemesi koyacağım. Yani makyaj malzemesi koymadan olmaz. Çantamı alacağım, makyaj çantam. Böyle rujumu koyayım. Böyle mor bir ruj güzel olur şöyle. Heh. Hepsini koyuyorum bu arada. Şunu da koyduk mu? Tamam. Bir de normal deodorant koyalım. Böyle iki deodorantım var benim. Ama morun kokusunu daha çok sevdiğim için bu. Bir de diş fırçamı falan. Ay koyacağım. Uf, sinir oluyorum bazen. Neyse. Zaten allık fırçasını çıkar. Şunu da çıkar. Ha, tek bir tane fırça yeter bana. Tamam.
Dur şunu da koyayım, tamamdır. Bakım malzemelerim de var benim aslında. Ama onları kol çantama mı koysam, ne yapsam? Benim bakım malzemem de burada. Bu yüzümü köpürtmek için. Bu da yüz maskesi falan. Ama zaten sadece bunu alacağım. Diğerine gerek yok. Evet. <laughs> Evet, tamamdır. Tamamdır. Bu arada Lili'yi de July Valentine'e bırakacağız. Orayı göstermeyeceğiz yani. Evet. Olivia da gelir böyle birazdan. Yoldayım demişti. Şimdi bir saniye. Bavulum. Bavulun içine bunu koyamıyor muyum? Dur bir de bunu koyacağım. Evet. Bu arada size topluluktan sormuştum. Herkes ikinci şıkkı yani. Şuraya fotoğrafı gelir muhtemelen. Onu seçtim. Ben zaten yorumlarda belirtmiştim. Video izlemediyseniz ben yolculukta müzik dinlemeyi çok sevdiğim için bu kıyafetimi giydim. İtalya'ya gittiğimde de o kıyafeti giyeceğim. Yani İtalya vlogumda sizin seçtiğiniz kıyafeti giymiş olacağım. Ama diğerini de yanıma aldım yani. Onu da bilin. <laughs> Bu arada gerçekten ev bayağı tozlanmış. Evi şu an süpürmek isterdim ama gerçekten saat çok şey. Millet demesin bu deli mi ne yapıyor diye. O yüzden komşularla kavga girmemek için süpürmüyoruz. Evet. <laughs> Bu arada acıktım yani, açım. O yüzden bir şeyler yapacağım. Yumurta var mı acaba? Evet. Kendime yumurta yapayım. Şöyle güzel bir yumurta. Yani aç aç da uçağa binilmez yani. Ay çok heyecanlıyım. Heyecanlı değilim dedim göğe. Ha. Bir de heyecanlı olsam düşünemiyorum yani. Bu uvu yazan bardağımla içmek istiyorum. Portakal suyumu. Yakında da böyle alışveriş vlogu gelebilir yani, gelmesi lazım. İster misiniz yani alışveriş vlog? <laughs> Yani market alışveriş vlog. Çünkü zaten dolabımda hiçbir şey kalmadı. Kıyafet olarak da bir şey kalmadı. Bu arada video uzun olursa gerçekten özür dilerim. Bunu 20 dakika falan yapmak istiyorum. O zaman vlog <laughs> pardon, afiyet olsun. Ben burada yiyeceğim. Birazcık video izleyeceğim. O zaman yemeğimi yedikten sonra görüşürüz. Evet çiçeklerim. Ben yemeğimi yedim. Olivia'da aradım yoldayım. Olivia'da aradım. Geliyormuş 5 dakikaya. O zaman bize hazırlanalım. Konuşamıyorum ya. Uf, konuşamıyorum. O zaman biz de Olivia gelene kadar hazırlanalım. Ha oldu evet. Bu arada yani belki daha sonra bir tane videom isterseniz kamera arkası çekebilirim. Gerçekten <laughs> bu videolar gerçekten çok zor çekiliyor çiçeklerim yani, neyse. Siz 20 dakikalık izliyorsunuz da. Hı.
Ben bu kıyafetimi giyeceğim. Gerçekten çok yakışıyor bana. Ay bir de Lili'yi de uyandıracağız. Tek Lili'ye üzülüyorum böyle. Böyle bu kıyafetimi de alacağım ben. Dolabımı sömürdüm yani. Zaten yakında alışveriş videosu geleceği için yani sorun yok. Evet. Böyle fark ettiyseniz yavaş yavaş da sesim açılmaya başladı. Saati gösterecektim size ya. Saat nerede? Saat nerede? Saat. Böyle gördüğünüz gibi buraya eşyalarımı koydum. Çok bir şey yok. Bu arada dediğim çanta da buydu. Çok güzel. Olivia'da pembesi var bunun. Evet. Saat 6 olmuş. <sighs> Saat sabahın 6'sı ve ben deli gibi 5'te kalktım. Bu arada uçağımız da 7.30'da, 7'de. Erken kalktık, anca hazırlandık yani. Zaten Lili'yi de bırakacağız. Lili'yi de şimdi uyandıracağım. Anam. Şimdi zaten Lili'yi de uyandıracağım. Hı. Ding dong dong, ding dong dong. Ding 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 dong dong. Ay, ay bu zil çalıyor. Böyle zilimin sesinden özür dilerim yani zil bozuk. Bir saniye. Geldim. Bir saniye çekeyim kamerayı elime alayım. Ay bu ne eşek kadar. Ay kanka ya. Niye açmıyorsun? Mila. Ay özür dilerim kanka, gel içeri. Video mu çekiyorsun? Evet. Ya kanka niye video çekiyorsun ya? Kanka gerçekten yani sabahın köründe video mu çekilir kargalar uyanmadan ya. Deli misin sen ya? Of. Kanka ne delisi? Video çekeceğim, yolculuk vlog. Beni çekme ya. Özür dilerim böyle çiçekler yani. Bu saatte enerjik olmayı başarıyorsun. Teşekkür ederim. Neyse artık bu arada artık çıksak mı sence Olivia? Yani saat geç olacak gitgide. Haklısın. Bir de zaten Lili'yi uyandıracağız. Yani Lili'yi şey yapacağız. Ha bu arada kanka şey söyleyeceğim sana. Dur şu kamerayı şuraya koyayım. Koyayım. Ne oldu? Ha geçen videoda sana kıyafet verecektim. Al. Bu da kıyafetler. Bakayım neymiş dur. Bakayım kıyafetlere. Bak böyle bu kıyafet. Güzelmiş bu. Güzel, ben bunu kullanırım. Böyle bu kıyafet. Ay bu da çok güzel. Kanka niye kötü giymiyorsun bunu? Olmuyor mu? Hayır kanka oluyor da ben kendime yakışmıyorum. Bak sana ne güzel yakıştı. Buna bakayım. Ay bu da çok güzel kanka. Aa bu benim de zaten. Evet.
Tamam o zaman ben bunları alayım. Böyle ben bunu İtalya'da da giyerim. O yüzden bavulumun içine koyacağım. Evet bence İtalya'da da giyebilirsin. Neyse. Lili aşkım uyan. Evet biliyorum huysuzsun. Ay kızım elimi cımladın. Yani bu saatte ben de olsam ben de elini cımlarım. Haklısın gel kızım. Evet neyse artık çıkıyoruz çiçeklerim. Ben hem Lili hem onu nasıl alacağım kanka? Oo doğru. Dur o zaman şey yapalım. Çantalarımızı iç içe koyabiliyoruz mu? Evet. Bunları ben götürürüm. Zaten aynı uçağa aynı yere bineceğimiz için. Bunu da sınırsın. Şöyle. Tamam. O zaman biz gidiyoruz. Yedek kameradan çekim yapacağım. O zaman biz gittik. Bu arada uçağın içinde görüşürüz. 1, 2, 3. Selamlar çiçeklerim. Saat 7.30'da uçağımız kalktı. Normalde çekim yapmak yasak ama sırf sizin için gizli çekim yapıyorum. Bu arada pasaport alanlarını gösteremedim maalesef. Dediğim gibi gizli çekim yapıyorum. Şu telefon arkasına kameramız burada. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hazır mısın? Sesleri böyle daha da yukarı çıkıyoruz yani şu an kamerayı artık kapatmam gerekiyor. Sabah saat 10'da falan otelde açarım artık. Hop görüşürüz. 12'den, otelden, İtalya'dan selamlar, selamlar. <laughs> Normalde 10'da açacaktım ama biz gerçekten bayağı uykuluyduk. Uyku uyuduk, üstümüzü değiştirdik falan. Bir otel turu yapacağım. Ondan sonra yemekhane ineceğiz. Orada da videoyu kapatacağım artık. Bence dop dolu bir video oldu. Bu arada ben İtalyanca bilmiyorum diyorsunuz ki nasıl anlaşıyorsunuz? Burada birkaç Türk var. Onları söylüyoruz yani. Ya da direkt çeviriden yapıyoruz yani. <laughs> Evet. Çok güzel. İlk önce başlayalım mı kanka? Başlayalım. Burası böyle, burası hani lüks bir yer değil. Hani normal bir otel yani, öyle diyeyim, hani sonra diyeceksin bir şey demeyeyim. Burası gerçekten çok güzel. Çok iyi yani. Böyle bir teras olması. Böyle bir bitkiler gerçek değil. Evet. Ama çok güzel gerçekten teraslar. Burada bir oturma grubu, kahve köşesi diyoruz biz buraya. Evet. Burada içecek şeyi falan var, dolabı. Radyo var böyle acil bir şey istiyorsanız hani ne, ay hoparlör neye bağlanıyor bu gerçekten? Yalnız oraya bağlanıyor. Burada bir süs var böyle. Burası benim yatağım. Birazdan bir şey açıklayacağım. Onun nedenini de açıklayacağız. Evet.
Burada benim çift kişilik sert yatağım. Sert detayını bilerek ekledim bu arada. Öğreneceksiniz. Burada benim çantalarım var. Burada telefon, kraker, işte cüzdan, içeceği dizdim. Böyle susadım, içeyim. Tamam. Burada benim dolabım var. Altta makyaj malzemesi işte şey falan burada. Böyle dediğimiz kombini giydim. Nasıl olmuşum bacım? <laughs> Bu bir ara şeydi. Neyse, nasıl olmuşum? Bence çok güzel bir kombin seçtiniz benim için. O yüzden teşekkür ederim toplulukta. Ve sonra geçiyoruz. Evet. Bu arada burada ben tek yatıyorum. Burada da salonumuz var. Burada çok tatlı bir salon takımı var. Evet. Biz üçüncü kattayız bu arada. Evet. Burada televizyon var, meyveler var, oyun konsolu var, tablo var. Baya güzel bir otel. Evet, zaten en fazla 4 gün kalacağız ya da 5 en fazla. O kadar bile kalmayacağız. Burası da Olivia yatağı. Şimdi diyeceksiniz ki kankam, aa kendine büyük yatağı almışsın da kankana küçük yatak vermişsin de. Arkadaşlar, ay çeklerim. Ben sert yatak seviyorum. Olivia da yumuşak yatak seviyor. Şansımız da Olivia'nın yani yatağı, bu yatak da yumuşak yani. O yüzden gerçekten, yoksa ben yat dedim benim yatağıma yani. <laughs> Olivia bu yumuşak diye burada yatmayı tercih etti değil mi bu arada? Aynen öyle yani. Şimdi yorumlarda şey gelmesin yani. Normal burası çocuk odasıymış aslında. Aslında burası şey zaten. Bizim istediğimiz gibi iki kişilik rahat böyle iki kişinin kalabileceği tek yatak kalmamış. O da böyle. Biz de bir aile odası aldık yani. Aynen. Devam et Olivia. İstersen sen anlat. Tamam. Burada benim kıyafetlerimi koydum. Burada termos koydum. Neydi bu? Kredi kartı, atıştırmalık, telefon, şeyler. Burada da bir şeyler koymuşlar işte, neyse. Şimdi banyoya geçiyoruz. Burada bayağı büyük yani. İdeal bizim için. Burası banyo. Koskocaman yani. Eşek kadar bir aynası var, affedersiniz. İşte burada tuvaleti var. Burada duş var. İçine giriyordum az kalsın. Evet, burada duş var. Küvet çok güzel. Benim evimde bile küvet yok. Burada var. Böyle çok güzel küvet. Evet. Ve artık <laughs> burası da giriş. Bu kadar böyle. Burası da giriş. Böyle kapatabiliyorsunuz kapıyı. Burada anahtarımız var. Gel Olivia. Evet. Çok güzel. Böyle şimdi ben cüzdanımı alayım. Olivia sen bir dur. Ben cüzdanımı alayım. Şimdi artık aşağı ineceğiz. Yani acıktık. Karnımız acıktı. Bu videonun çok uzun olması istemiyorum bu arada. Çantamı hemen alayım buradan. Hop.
Tamamdır. Hadi gidelim. Hadi gidelim Olivia. Tamam. Gidiyoruz. Yemekhanede görüşürüz. Bu arada buralar gerçekten sıcak. O yüzden yani bir sonraki videoda havuza falan girmeyi düşünüyoruz. Evet. Denize yani, havuza değil. O zaman biz sıfırıncı katta görüşürüz. Bize hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yemekhaneye mi gittin? Ya, iyi gidiyorsunuz. Evet. Orada bir tane böyle Türk arkadaşımız var ama söylerseniz anlar siparişlerinizi. Ah, teşekkür ederiz. Evet, şaka yapmayın. Burası lobi. Bakın. Bir şey almak isterseniz burada her şey var burada hanımefendi. Çaydanlık seti, akrabalarınıza götürmeniz için böyle şampuanlar falan, yani burası İtalya yani yurt dışı. Yurt dışı şampuanı biliyorsunuz ki değerli olur. İşte burada mayolar var, çanta. Yok biz daha sonra bakacağız oraya. Peki bekleriz. Evet gerçekten mutfağı çok güzel. Bu arada burası sert servis. Sert servis. Parasını da girişte kadın ödüyoruz. Biraz değişik bir şey var. Neyse. Ne yemek istiyorsun kanka? Ben yumurta istiyorum. Ben de tavuk istiyorum. Yumurtamı alayım. Sabah kahvaltı zaten bu. 12 bile olsa. Yanına da bir tane sosis alayım. Tamam. Ben tavuk istiyorum. Hatta 2 tane. <laughs> Çok acıktım. Ben de acıktım kanka. Hı. Yanımızda çaylarımızı alalım. Ay burada varmış zaten. Tamam. Gel. Geldim. Evet yani gerçekten yemekleri. Ay kanka şuraya otursaydık keşke. Ama baksana millet tabağını falan koymuş. Belki doldururuz. Tamam. Bir sonraki orada yiyelim ama tam. Gerçekten yemekler böyle çok güzel yani. Çayı da koyayım. Oh içim ısındı. Gerçekten bunların çayları ayrı bir güzel. Bu arada yakında bir video daha gelecek. Videonun başlığında olur bilmiyorum ama onda da artık İtalyan pizzası deneriz yani. Sırf onun için gelmiş olabilirim aslında İtalya'ya. <laughs> Çaktırmayın. <laughs> İtalyan pizzası diye geldim. Bu arada bunu sonra topluyorlar. Evet. Orada kadın Türk bu arada. Ona vereceğiz. Burada zaten birkaç kişi yani burada zaten Türkler ama gördüğünüz gibi İtalyan yani İtalya'da olduğumuza kimse inanmayabilir yani gitmesem. <laughs> Uçakta olmasam göstermesim buraları. Çünkü ben Türk şey gibi. Aa, evet kulak misafiri oldum da dediğinizde. Evet zaten biz de İtalyanlara Türk var bunu yansıtmak istiyoruz. Mesela İtalyan'da böyle bir koltuk yok mesela. Biz Türk var bunu yansıtmak istiyoruz. Buradaki herkes Türk. Aa, gerçekten Türk mü? Biz burada birkaç kişi İtalyan sanıyorduk.
Hayır, herkes Türk. Ama mesela yemek yöreleri İtalyan yöresi. Mesela koltuk desen Türk yöresi. Böyle karma karışık güzel bir otel kurduk. Umarım beğenirsiniz. Ay gerçekten çok güzelmiş oteliniz. <laughs> Çok memnun kaldık. Böyle şekerim artık videoda lobide bitirelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Gerçekten çok emek veriyorum yani İtalya ya gelene kadar yani uçak parası falan bayağı harcadım. Neyse. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah bilir kaç dakika oldu video. Görüşürüz.